Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 4 ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki görselde bir masanın üzerine dizilmiş olan kare biçimindeki kağıt şeritler verilmiştir. Bu masanın üzerine kenar uzunluğu 2 üssü eksi 5 metre olan kare biçimindeki kağıt şeritlerin 2 üssü 6 tanesi aralarında boşluk kalmayacak ve şeritler üst üste gelmeyecek şekilde diziliyor. Buna göre bu masanın üzerine kenar uzunluğu 2 üssü eksi 6 metre olan kare biçimindeki kağıt şeritlerden aralarında boşluk kalmayacak ve şeritler üst üste gelmeyecek şekilde en fazla kaç tane dizilebilir demiş. Evet, burada 2 üssü eksi 5 metre olanlardan 2 üssü 6 tane yan yana konulmuş. Yani bir tanesi 2 üssü eksi 5 metre, 2 üssü 6 tane yan yana konulduğuna göre buranın uzunluğu bunların çarpımıdır. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler toplanır, ortak tabana üs olarak yazılır. Eksi 5 ile 6'nın toplamı da artı 1'dir. 2 üssü 1 metredir. Yani burası 2 üssü 1 metredir. Peki bu 2 üssü eksi 6 metre olan kare biçimindeki kağıtlardan kaç tane dizilebilir? Çocuklar, 2 üssü 1'in içerisinde kaç tane 2 üssü eksi 6 vardır? Ona bakacağız. Yani böleceğiz. 2 üssü 1, tabi tabanlar eşit olduğu için bölmede bölünen sayının üstünden bölen sayının üssü çıkarılır ve ortak tabana üs olarak yazılır. Çıkarma işlemi yapılırken de 1'den eksi 6 çıkarıldığında çıkan sayının işaretini değiştirir toplarsak 1 6'da 7, 2'nin 7. kuvveti olur. Yani 2 üssü 7 tane dizilebilir. 2 üssü 7 de nedir? 2'nin 7. kuvveti 128'dir. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzda yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare bağıntısı ile hesaplanır. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen şekil ABCD dikdörtgeni ile O ve M merkezli dairelerden oluşmaktadır. ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu 4 çarpı 3 üssü eksi 4 metre olduğuna göre O merkezli dairenin alanı kaç metre karedir demiş. Evet, burada çevre uzunluğu verilmiş. Çevrede bu birim uzunluklarla hesaplanacak. Bakın burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 birim. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Dikdörtgenin çevresi nedir? 12 artı 6, yani uzun kenar artı kısa kenar bölü, çarpı 2. Bu da 2 çarpı 18'den 36 birimdir. Bakın biz çevre uzunluğunu biliyoruz. Bu çevre uzunluğunu 36'ya böldüğümüzde bu iki nokta arasındaki uzunluğu bulmuş oluruz. O zaman bölelim. 4 çarpı 3 üssü eksi 4'ü 36'ya böldüğümüzde 4 ile 36 sadeleşir. 1 bölü 9. 3 üssü eksi 4 bölü 9. Bunu da 9'a bölerken 3 tabanında yazalım 9'u. 3'ün karesidir 9. Evet, burada tabanlar eşit. O zaman eksi 4'ten çıkaracağız artı 2. Çıkan sayının işaretini değiştirir. Toplarsak eksi 4 ile eksi 2'nin toplamı eksi 6'dır. Yani 3 üssü eksi 6 olur. Buradaki bir birim uzaklık burası 3 üssü eksi 6'dır. Tabii bu yarıçapı gerekli bize. Yarıçapını bilirsek alanını buluruz. Burada yarıçap 3 birim olduğu için 3 ile 3 üssü eksi 6 çarpılır. 3'ün birinci kuvvetidir. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Ve buradaki uzunluk 1 ile eksi 6'nın toplamı eksi 5. 3 üssü eksi 5 metredir. Yani yarıçapımız 3 üssü eksi 5 metre. Şimdi alanımızı bulalım. Alan pi çarpı r karedir. Pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız 3 üssü eksi 5. Bunun karesini alacağız. 3 çarpı üssün üssü çarpılır. 3 üssü eksi 10 olur. 3'ün birinci kuvvetiyle 3'ün eksi 10. kuvveti çarpıldığında tabanlar ortak olduğu için üstler toplanır. 1 ile eksi 10'un toplamı da eksi 9'dur. 3 üssü eksi 9 metre karedir alanımız. Cevabımız da B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda bir markette satılan bazı ürünlerin birer paketinin kütlesinin çözümlenmiş hali verilmiştir. Bu ürünlerin her birinden en az birer paket alan bir müşterinin aldığı ürünlerin kütleleri toplamı 12 tam %77 kilogramdır. Buna göre bu müşteri hangi üründen birden çok paket almıştır demiş. Öncelikle pirince bakalım. Pirinç 3 tane birliği var, 4 tane onda birliği var, 3,4 kilogram. Bulgur 3,2 kilogram. Nohut 4,01 kilogram. Nişasta ise 0,54 kilogram. Şimdi çocuklar bunları toplayalım. Birer tane en az alacak. 3,4, 3,2, 4,1%, 0,54. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdık. 4, 1 daha 5. 5, 9, 11. 11'in biri elde var. 1. Virgül, virgül, virgül. 3, 6, 10, 11. 11'in biri evet 11. 11,15. Bakın bunların birer tane aldığımızdaki Kütlesi toplamda 11 tam %15. 12 tam %77 kilogramdan 11 tam %15 kilogramı çıkaralım. 7'den 5 çıktı 2, 7'den 1 çıktı 6, virgüllerin altına yine virgül. 2'den 1 çıktı 1, 1'den 1 çıktı 0. 1,62 kilogramlık bir fazlalık var. Burada 1,62 olacak ne var? Bakın bundan 3 tane alırsa 0,54 çarpı 3. 12'nin ikisi elde var 1, 15, 16. Elde var 1, 0, 1. Virgülü buraya yazıyoruz. 1,62 kilogram fazlalığı nişasta alırsa 3 paket daha birden çok paket almış olur. Dolayısıyla o zaman ağırlık 12 tam %77 olur. Bakın bunlardan aldığında zaten ne oluyor? 1,62'den büyük oluyor. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, laboratuvar ortamında 4 farklı bakteri türü incelenmiştir. Aşağıdaki tabloda incelenen 4 farklı bakteri türünün birer kümesinde bulunan bakteri sayısı ve bakteri kümesindeki bakterilerin toplam kütlesi verilmiştir. Buna göre hangi bakteri kümesinin toplam kütlesinin kümedeki bakteri sayısına oranı diğerlerinden fazladır demiş. Evet, burada bakteri toplam kütlesinin kümedeki bakteri sayısına oranını bulacağız. K bakterisi için bakalım. Buradaki çocuklar 0 tam onda 3'ü 0 tam onda 3 çarpı 10 üssü 5'i 5 çarpı 10 üssü 8'e bölelim. Öncelikle virgülden kurtaralım. 0 tam onda 3'ü virgülden kurtarırsak 3 olur. 3 çarpı, tabi buradaki üssümüzü bir azaltmalıyız. 10 üssü 4 yapmalıyız. Bölü 5 çarpı 10 üssü 8. Burada da 3'ü 5'e bölemeyeceğimiz için yine üssümüzü küçültmeli. 30 çarpı 10 üssü 3 yapmalı. 5 çarpı 10 üssü 8'e bölmeliyiz. 30 ile 5 sadeleşir. 6 olur. 6 çarpı 10 üssü 3 bölü 10 üssü 8. 8 10 üssü 3'ün 10 üssü 8'e bölümü 10 üssü eksi 5'tir. Yani 6 çarpı 10 üssü eksi 5 bu oranı verir. Evet, şimdi de L'ye bakalım. L için 0,4% çarpı 10 üssü 5'i 25 çarpı 10 üssü 9'a bölelim. Bu bölme işleminde de yine 0 tam %4'ü virgül kaydırarak 25'e bölünebilecek hale getirelim. Yani 400 yazalım çarpı. Tabii 400 yazarsak 4 basamak sağa kaydırmış oluruz. Bunun kuvvetini de 4 azaltmalıyız. 10 üssü 1 bölü 25 çarpı 10 üssü 9. 400'ü 25'e böldüğümüzde ne olacaktır?
16 olacaktır. 16 çarpı 10 üssü 1'i de 10 üssü 9'a bölersek 10 üssü eksi 8 olur. 16 çarpı 10 üssü eksi 8. Sonrasında M'ye bakalım. 5,2 çarpı 10 üssü 3 bölü 4 çarpı 10 üssü 7. Burada 5,2'yi 52 yazarsak 10 üssü 3'ü de 10 üssü 2'ye düşürürüz. 4 çarpı 10 üssü 7'ye bölelim. 52'nin 4'e bölümü 13'tür. 13 çarpı 10 üssü 2'nin 10 üssü 7'ye bölümü de 10 üssü eksi 5'tir. Burası da 13 çarpı 10 üssü eksi 5 olur. N'e bakalım. 6,4 çarpı 10 üssü 4 bölü 8 çarpı 10 üssü 5. Bu da eşittir. 6,4'ü biz virgül kaydırarak 64 yazalım çarpı 10 üssü 3 yazalım. 4'ü 3'e düşürdük. Bölü 8 çarpı 10 üssü 5. 64 ile 8 sadeleşir. 8 çarpı 10 üssü 3'ün 10 üssü 5'e bölümü de 10 üssü eksi 2'dir. 8 çarpı 10 üssü eksi 2. Şimdi bunları kıyaslarken, yani fazla olanı bulmak için onun kuvvetlerini eşitleyelim. Nerede eşitleyelim? Eksi 5'te eşitleyelim. Burası 6 çarpı 10 üssü eksi 5. Burası da 13 çarpı 10 üssü eksi 5. Bunu da eksi 5 yapmamız için ne yapmalıyız? 16'yı büyütmeliyiz. 16'yı küçültmeliyiz. Evet, küçültmeliyiz ki 3 azaltalım. Yok, 3 arttıralım onun kuvvetini. O zaman virgülü biz 16'nın burasından alacağız. 3 basamak sola kaydıracağız. 0,016 çarpı 10 üssü eksi 5 olacak. Evet, bu şekilde büyüttük. Buradaki eksi 2'yi eksi 5 yapmalıyız. Yani küçültmeliyiz. O zaman 8'in sağ tarafına 1, 2, 3, 0 koyup 10 üssü eksi 5 ile çarparsak eşitini yazmış oluruz. Burada en büyük oran, bakın onun kuvvetleri aynı olduğu için çarpanı büyük olandır. Yani 8000'dir. N bakterisidir. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.